Artık WhatsApp'ta kendi çektiğiniz videoları arkadaşlarınıza sticker olarak gönderebileceksiniz. Şimdi size onu göstereceğim. Bunu yapmak için öncelikle WhatsApp'ınıza giriyorsunuz. Sonra arkadaşınızı seçiyorsunuz. Ben burada kendimi seçtim. Bakın burada kameranın sol tarafında çıkartma simgesi var. Buraya tıklıyorsunuz ve oluştur diyorsunuz. Burada çektiğiniz bir video varsa onu seçebiliyorsunuz ya da internetten indirdiğiniz bir video varsa onu seçebiliyorsunuz. Fakat ben bir tane sıfırdan şöyle çekeyim. Şöyle. Borç para isterse birisi bunu atacağım. Ben videomu çektim. Buradan oluştur kısmına geliyorum ve çektiğim videoyu seçiyorum. Bu arada videonun maksimum beş saniyesini seçebiliyorsunuz. Seçtim. İleri diyorum. Sonra buradan konumunu seçebiliyorum ya da işte büyütüp küçültebiliyorum, şöyle zoom yapabiliyorum. Dilerseniz buradan T harfine basarak da bir metin ekleyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Zırnık yok yazalım. Tamam. Yazıyı da şöyle. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi çıkartmayı da hızlı bir şekilde gönderdi. Siz de birden farklı şekilde çıkartmalar yapabilirsiniz. Sizler de bu tarz bilgilerin devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Bunlar da hep bilgi, kaydedin, lazım olur. Fena stickerlar yapacağım şimdi.